Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Canım Annem dizisinden yepyeni kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim. Diziden sizler için eğlenceli ve muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Canım Annem dizisinin küçük oyuncusu Zeynep'ten muhteşem kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız ve Canım Annem dizisinin en güzel karelerinden en güzel videolarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Canım Annem dizisinden yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Sizler de Canım Annem dizisinden muhteşem kareleri izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.